Herkese merhaba. Remzi Ünaldı. Dostlarım, hayallerinizi gerçekleştirmek için çılgın fiyat kampanyasından faydalanmanızı isterim. Geçici bir süreliğine. Evet, Didim Altınkum'da yüzde sekseni yeşil alandan oluşan yedi yirmi dört güvenlikli, odalarından ve balkonlarından havuz ve deniz manzaralı iki artı bir daireler ve üç artı bir ve dört artı bir dubleks akıllı sistem ultra lüks dairelerin lokasyon ve konumunu tanıtmaya çalışacağım. Saygılarımla, iyi seyirler.